Merhaba arkadaşlar, ben Lord Kamil. Bugünden itibaren Lord Odin tagını bırakıp kendime Kamil Lord tagını koymuş bulunuyorum. Kanalın ismi de değişti bu arada. Ka- Yani bu kanalda güzel içerikler gelecek. Hesap kasma videoları, tanıtım videoları. Bunları kaçırmamak için kanala abone olun, videoyu beğenin, yorumlarınızı yapın. Siz bunları yaptıkça YouTube beni önerilenler kanallarına düşürüyor ve izlenmelerimiz artıyor. Ve ayrıca iyi izlenme alırsak ileride çekiliş de yapacağım. Halen daha bin altı yüz elli elmas sözüm duruyor. Çekiliş yapacağım. Şu an yüz üç, yüz bir aboneyiz. kırk dokuz aboneye daha ihtiyacımız kaldı. Eğer o kırk dokuz aboneyi de bugün içerisinde yap, çekeceğim videoda yaparsak bin altı yüz elli elması size vereceğim arkadaşlar çekilişle. Zaten e, açıklama kısmında da yazarım çekiliş şartlarını. Haydi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hesabımız Phantom. üç gün önceki videomuz, hesap tanıtım videomuz vardı. Onda seksen leveldi. Şimdi meslek açtık. Ekipmanları bu şekilde. Savaş koruması şu şekilde. Ejderha ruhu bu şekilde. Tattosu iki K'ya yaklaştı. Ondan sonra perisi. Perisi Hera yüz yirmi üç K. Peris yan perisi Amazon. Koruması büyücü. Neredeyse bunları da sarılayacağız. Yarın, bugün, e, bugün bir efsane atar. Bunları da sarıları, parçaları var. Ekipmanımızın arıtmaları şu şekilde. Savaş amblemi bu şekilde. Ee, savaş fısıltısına gelirsek daha saldırıya basmadık arkadaşlar. Saldırımız o yüzden düşük. Çünkü e, yarın veya yarından sonra bir tane turu, iki tane turuncu kutu alacağız. O turuncu kutuda da saldırı çıkarsa buradaki dokuz yüz altmış iki tane X P tılsımını basacağız arkadaşlar. Ondan sonra bineklere geçelim arkadaşlar. Bineğimiz üç level. Binek ruhu Binek ruhu on üç bin üç yüz elli.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bineklerimiz bu şekilde. Pek iyi bineklerimiz olduğu söylenemez. Ee, ilk açtığımız günlerde şu dört yüzlüğü çıkardık. Ondan sonra şu efsane Riser'ı çıkardık. Öyle başladık. Ondan sonra kadere gelecek olursak kaderde Max Yay Burcu, e, Sal Max Koç Burcu, Çıldıran Ruhu, Defans. Bir de saldırı olarak bunu taktık arkadaşlar. Ondan sonra şimdi birlik deposuna gelelim. Birlik deposu bu şekilde. Birlik deposu bu şekilde. Ondan sonra cuma size ne gösterecektim başka? Ha, gizli silah. Şu an gizli silaha basmadık arkadaşlar. Antika kargı bıçağı. Bir dakika. Neyse, heh, geldim arkadaşlar. E, bu Azur Kama bunları basmadık arkadaşlar. Daha açmadık. Yatağın kılıcını açacağız. Onun için bugün e, eksane atmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Haftalık eksaneleri. Ondan sonra cuma ne, ne gösterdik? Ne göstermedik bakalım. Kral madalyası. Yeraltı labirent parası. Ondan sonra cuma tatlı. Bu olmuş, bu olmuş, bunu almışız. Aslında şunları alsam mı ki ya? Kalsın. Neyse, etkinliklere bakalım arkadaşlar. Koruma arıtma etkinliği var. Onu yaptım. Toplam ödeme. Vakit taşları. Direnç. Böyle mal kasma işte. Direnç demişim pardon. Ondan sonra cuma. Tek sefer harcamamız altı bin iki yüz yetmiş bir. üç yüz elmas daha kullanırsak şunu alacağız arkadaşlar. Arkeoloji yapmamışız. Peri turnuvası, peri adası, gökyüzü yolu var. Onu hallederiz videodan sonra. Laboratuvar satımı da yaptık. Herhalde bunu yapmışız. Devamı var mı? Yok. Tamam. Ondan sonra cuma yeni gelen Tanrıça eğitim parçası. Bunu bir beş yüz yapmamız lazım. Biz yüz, yüz tanesine bastık. Sonra bunlar geldi arkadaşlar. Sporcu taş vardı. beş tane var. Buradan anca şey alabiliyorsunuz. Şu altın çantasından alabiliyorsunuz. Demek oranı geldi. Bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Sonra e, zafer yolu geldi. Zafer yolu bağlı.
Zafer yolu şu anda bağlı kullanılmıyor. Bağlı olduğu için. E, renkli çark geldi. Burada e, burada şey harcadıkça bakın bir tane çekiliş hakkımız varmış. iki yüz altmış dört elmas harcamışız. Şuradan şu on levellik K P akitini düşürmeye çalışalım. Tam ışık çekici. Tamam olur. Bundan sonra cuma dilek havuzu gelmiş. Dilek havuzu da pek önemli bir şey yok. Şu binek, binek ruhu, bineği biliyoruz. Deniz kabuğu attı. Bu da çoğu kişide çıkmıştır zaten. Bundan sonra ne gösterelim? Online bakalım. Tamam. Ver yok bunu. Arkadaşlar herkes genelde burayı yapıyor. İçinde ejder tılsım, ejder ikisi olduğu için bir de değerli taş yapmak için ilk etapta. Hayır arkadaşlar, bunu yapmayın. Bu mesleksiz oynayacaksanız ile ilgili. Bu meslekle oynayacaksanızla ilgili. Bu Titan'la oynayacaksanızla ilgili. Yani benim ben sürekli her serverde buna basarım arkadaşlar. bin iki yüz tane parça oluyor ve buradan yaklaşık üç K'ya yakın e, büyüme ve kristal elde ediyoruz arkadaşlar. Artı bunun yanında dört yüz beş yüz tane de peri ruhu, koruma ruhu elde ediyoruz arkadaşlar, özü. O yüzden ben buna yapıyorum genellikle. Evet, şimdi bir tane dörtlük şey yapabiliriz. Akit yapabiliriz. Bundan sekiz tane yapabilirim. dört level birleştirdim, üç level verdi. on iki level birleştirsem dokuz level verecek. Biraz kazıkçı geldi bana. Elimizde şey varmış, parça varmış. Korumaya mı basalım? Tanrıçaya mı? Tanrıçaya basalım. Peri çağrısı yirmi yedi tane bas bunu da. Şimdi geriye ne kaldı anlatmadığımız? Sanırım pek bir şey kalmadı.
Tamam arkadaşlar. Ee, videomuz buraya kadardı. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Ee, bir de elmas, elmas çekilişlerinin şartları yüz elli abone olunca demiştim. kırk dokuz abonemiz kaldı yapmamıza. Ee, onu da yaparsak arkadaşlar inşallah yüzde bin altı yüz elli elmasınızı çekilişle vereceğim. Çekiliş şartlarını hem buradan söyleyeyim hem de e, açıklama kısmına yazayım şu an. E, çekilişe yani bu attığım videonun altına yorumlara Lord Kamil bin altı yüz elli yazın. Bunu yazarsanız otomatik olarak listeye giriyorsunuz. Kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. Yorum yapacaksınız. Bunları yaptıysanız bir de Lord Lord Kamil bin altı yüz elli yazdıktan sonra otomatik olarak çekilişe katılacaksınız. Bunların birini bile yapmasanız çekilişe katılamıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.